Herkese merhaba. Bu sezonun 7. savaşına hoş geldiniz. Bu sefer rakibimiz Pycb arkadaşlar. Hemen savaşımıza başlayalım. Bu kez acelem yok, öyle hızlı şey yapıyorum, sadece geçiyorum o kadar. Global Karo'yu da aktifleştirelim. Takımım herhalde sezon sonuna kadar aynı kalır. Hep bu takımla devam ediyorum. Kimleri banlamışlar? Mutant banlamışlar full nedense. Geçen ki ittifak da full bilim banlamıştı galiba. Evet, girdim savaşıma. Sağdaki ikonu boş verin. O hep orada. Evet. Hep 9 yoluna veriyorlar zaten Kingpin yazdıklarında beni. Evet, ilk rakibim Terrax olacak. Bakalım şöyle. 7 yıldızlı hem de. Yakma zehir karosu var. Şöyle can yenileme karosu basalım da canımızı yenileyelim. Pot basmak yerine sonraki dövüşlerde. Hadi girelim. Terrax'ın zırh kırmalarından zaten hemen aşırı yüke gireriz. O havaya da vur. Vur havaya vur, çekinme. Havaya vurma spor. Havaya vurma spor. Tamam, şu şey bitsin artık. Canımızı yenileyelim bir esnada da. İşte bu kadar. Rahat geçti. Devam edelim. Çabuk çabuk. Hala takılmalar devam ediyor. Ay, güçlendirme gidiyor ya. Kaldık burada. Neyse ki dövüşün ortasında olmadı. Tamamdır, geldik Wong'a. Bu da 7 yıldız ya. Karolar aynı. Biraz daha dikkatli olmak lazım bunda. Siper yapmadan oynayacağım çünkü üstümüzdeki her zayıflatıcı başına yetenek isabeti kaybediyoruz. Tehlikeli biraz. Alıkoyma yapmaya çalışmak en iyisi. Ha, siper yedik ama kaldırdı neyse ki. Siper yaptım, ilginç. Ha doğru. Özel saldırıda da şey yiyordu, durdurulamaz yiyordu. İkinci modda olduğu için gerçi bu.
Uy, gene oldu. Gene oldu. Hemen onu yere devirmem lazım. Ay yakalandım ya. Tamam bitti. Bir an tehlikeye girdik ama ha. Şaşırdım yani ne yapacağımı. Bütün modları açıyordu falan. Şöyle potları basalım şimdi. Hatta bir 14.000'lik basayım. İki tane şundan basayım. Evet, haydi yola devam. Sırada Hulkling var. Bunda yaralanmama lazım şimdi. Bakayım. Evet, ne olur ne olmaz yaralanmama basacağız. Diğeri de bitti zaten. Yaralanmama da iyice azaldı ha. Daha yenisini aldım mağazadan. Karolar aynı. Wong'un karosuyla aynı. Siper yapmadan oynamaya çalışacağım. Wong ona da hiddet ve güç barı veriyor. Hemen L2'sini attıralım bari. Gücü kilitliyken bolcana da gidip vurmamız lazım. Ah, siper yemiyor doğru ya. İyi, yaralanmama desteği gitti şimdi. Allah Allah. Ama defansif oynadı bile ikisini getirelim şunu. Heh. Özel saldırısını yememeye çok dikkat şu an. Çok tehlikeli. Bir sürü hüner olduğu için onun üstünde. Tam duvardayız. Şöyle bir göbek atalım. Bitirelim şu yükleri. L1 attırmayı sevmiyorum ona çünkü yüklerini çok hızlı basıyor o zaman. Ne oldu öyle? Neyse ki engellenemez saldırı. Havaya attı resmen. L2 doldu gene güzel. Biliyordum bunun olacağını. Hop, engellenemez. Hala devam ediyor.
Ve bu kadar. Yine pot basmamız gerekecek. Ne yapalım? Arada olacak. Neyse ki yaralamama basmışım ama. Evet, ikinci kısımda sonra devam edeceğiz. Evet, yol hemen temizlendi. Hemen devam ediyorum o yüzden. Şöyle sağdan gideceğim. Şimdi sırada taş adam var. Güçlendirmeler devam ediyorken hemen girelim. Potları da bastık. Evet, çatışmacı var. Sipersiz oynayacağım. Bir güç barıyla başlasam iyiydi ama olsun. Hemen bir L2 alayım da çatışmacıdan güç basmasın diyeceğim adam. Şey yaptı ya, hızlı oynadı. Şimdi alayım. Aslında almasam daha iyi olur. Yok, vazgeçtim. Çünkü güç barına ihtiyacım var. Ay, aynen güç barına ihtiyacım var onun. Hı. Mesela şimdi olur. Oh, son dakika vallahi attı, güzel oldu. Bir daha at. Gücü kilitlensin diye. Heh, güzel kilitledik gücünü. De benim buna L1 atmam gerek. Her dakika koruma tetikliyor çünkü. Önce bir L3 atayım da belki ölür. Oha, kesin ölür. <laughs> Aynen. İyi iyi. Yine canım gitti ama ya. En çok pot bastım dövüşler falan olacak herhalde bu. Kim? Bu enerjiden de yok. Ne ara harcadım ben bunları ya? Kullanalım. Bakayım. Karolar aynı. Güçlendirmeler devam ediyor. Bir pot daha basalım. Ne yapalım? Basacağız böyle pot. Haydi girelim.
Uy, bunda blok yapmak en iyisi gerçi. Üstündeki zayıflatıcı atıyor ya, onları kaldırıyoruz o yüzden. Çok da duvarın dibinde olmayalım ama ay yakalandık ya. Mesela adamın canı gitmiyor resmen ya. Tank gibi hero ya. Tamam, bunu da hallettik. Devam. Kim? Şu 6000'likleri basayım iki tane. Daha pot hakkım var ya, çok var. 7. Bunu da artık güçlendirmeleri de yenileyelim şöyle küçüğünden. Hı. Bunda özel bir şey var mı? Para parayı çeker var. Girelim. Aman hemen ağır saldırıyı yükle görevini versin. O da hemen atsın zaten. Hep öyle olur. Bir L1 atalım da. Şimdi özel saldırı kullan görevi verdi abi. Şaka, şaka gibi ya. El becerisi yapmıyorum o yüzden. Bir daha pot basmak istemiyorum. Canımı kaybetmek istemiyorum o yüzden. Şimdi geri çekil görevi verdi ya. Heh, geriye çekilme şansı da <laughs> vermedik. Evet, bu da tamam. Bir dövüş kaldı. Ona da herhalde sabah devam ederim. Derken birazdan videoya geçeceğiz zaten.
Evet, sözün bittiği yerdeyiz arkadaşlar. 51 puan kaybetmemize sebep olan bir ittifak savaşı oldu. Bu ittifaktan beklenmedik bir performans geldi. Bir kere ölecek bir ittifak değil bu açıkçası arkadaşlar. Biz ilk savaştığımızda 7 kere ölmüşlerdi. Şimdi burada şöyle bir durum var maalesef arkadaşlar. Aslında bu savaş 2-1 gidiyor ve bir tane anlam veremediğimiz bir knockout oluyor. Adam yanlışlıkla karoya ilerleyip farkına varmadan dövüşe basıp oyunu kapatmış. Asıl o hero'ya girmeye giden kişi fark ediyor bir saldırı bonusu gittiğini o şampiyondan, ama o kişi kanıt attı. %100 almış dövüşü ama bir saldırı bonusu eksik oluyor. O da savaş skorunu 2-1 yapıyor, o yüzden bizimkiler de salıyor. Yoksa 1-1 bitecekti bu savaş ve kazanacaktık süreden. Böyle saçma sapan bir olay oluyor maalesef. Önceki savaş videomda da söylemiştim gidişat hiç iyi değil diye. İnşallah top 10'u en azından tutturacağız. Tek isteğim şu an top 10'a girmek. Hadi inşallah. Evet, bu videomun sonuna geldik. Sorunuz varsa bekliyorum. Görüşmek üzere.